Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde 9. sınıflar için hücre zarından madde geçişlerini anlatacağız. Öncelikle pasif taşıma hakkında bilgi vereyim. Pasif taşıma maddenin sahip olduğu kinetik enerjisi yüzünden çok yoğun olduğu ortamdan az yoğun olduğu ortama doğru hareket etme eğilimindedir. Biz buna pasif taşıma adını veriyoruz. Ve bütün maddeler bir kinetik enerjiye sahip olduğu için bu hareketi gerçekleştirme isteğine sahiptir. Şimdi biz bunun üzerinden bu pasif taşımayı iki şekilde gruplandırıyoruz. İlk olarak difüzyon adını veriyoruz. Difüzyondan başlayacağız. Difüzyon maddenin çok yoğun olduğu ortamdan az yoğun olduğu ortama kendiliğinden herhangi bir enerji harcamadan geçmesi demektir. Şimdi bu difüzyon olayı sadece canlı hücreler için değil, bütün ortamlar için geçerli olan bir olaydır, geçiştir. Difüzyon kendi içinde basit ve kolaylaştırılmış difüzyon şekilde iki alt gruba ayırıyoruz. Basit difüzyon deyince küçük moleküllerin özellikle kendiliğinden bulundukları ortama hareket etmesidir. Çok yoğun oldukları ortamdan az yoğun olduğu ortama doğru kendiliğinden hareket etmesidir. Bu olay pasif taşıma olduğu için yine ATP burada harcanmıyor ve canlı cansız bütün ortamlarda gerçekleşebiliyor. Örneğin bir damla mürekkebin suya damlatıldığında bütün o kabın tamamına yayılması. Bu bir difüzyon örneğidir. Ya da elinize sürdüğünüz kolonyanın odaya yayılması da aynı şekilde difüzyona, basit difüzyona örnektir. İkinci olsa kolaylaştırılmış difüzyon. Bu canlılarda görülen bir olaydır. Bazı moleküller hücre zarından geçemezler. Hücre zarı seçici geçirgen olduğu için bazı moleküllerin geçişine izin vermez. Ama hücre ihtiyaç duyduğu molekülleri yine de almak ister. Bunun için de kolaylaştırılmış difüzyonda taşıyıcı proteinleri kullanır. Taşıyıcı proteinler aracılığıyla burada gördüğünüz gibi ya taşıyıcı protein kontrollü bir şekilde molekülleri hücre içerisine alır veya direkt kanallar yardımıyla, taşıyıcı proteinlerin oluşturduğu kanallar yardımıyla moleküller hücre içerisine taşınır. Burada yine kesinlikle ATP harcanmıyor. Enerji harcanmadan gerçekleşilen bir olaydır bu da. Şimdi bu difüzyon gerçekleşirken bu difüzyonu etkileyen etmenler vardır. Bunlardan bahsedeceğiz. Nelerdir bunlar? Maddenin hali. Yani katı, sıvı, gaz formunda olmasına göre difüzyon hızı etkilenir. En hızlı difüzyon gaz moleküller arasında geçer. Bunlar sıvıda çözündükleri için rahatlıkla hücre zarından geçebilirler. Sıvı ve katıya doğru gittikçe moleküllerin geçiş hızı giderek azalır. İkinci etmenimiz sıcaklık.
Az önce konu başında söylemiştik. Her maddenin belirli bir kinetik enerjisi vardır. Bu kinetik enerji direkt sıcaklıktan etkilenir. Sıcaklık arttıkça maddenin kinetik enerjisi de artacağı için doğal olarak difüzyon hızını da arttıracaktır bu durum. Üçüncüsü molekülün büyüklüğü. Molekül ne kadar küçükse hücre zarından geçişi de o kadar rahattır. Molekül büyüklüğü arttıkça geçiş hızı da azalır diyoruz. Dördüncüsü de derişim farkı. Ne demek derişim farkı? İki ortam arasında bulunan yoğunluk farkıdır bu. Yoğunluk farkı ne kadar çoksa madde geçişleri de o kadar hızlanır. Evet. Bunun yanında ikinci pasif taşımamız ozmoz adını veriyoruz. Burada maddenin difüzyonundan bahsetmiştik. Madde çok yoğun olduğu ortamdan az yoğun olduğu ortama geçiyordu. Ozmoz ise burada suyun difüzyonudur bu. Nasıl? Suyun yarı geçirgen zardan difüzyonu diyoruz buna. Bu özellikle şekilde de gördüğünüz gibi bir kabın içerisinde tam orta noktasında bir yarı geçirgen zarla ayırdığımız zaman moleküller bu zardan hareket, katı maddeler buradan hareket edip geçemezler bu zardan. Bu yüzden su çok yoğun olduğu ortamdan az yoğun olduğu ortama doğru hareket etmek isteyecektir. Çünkü madde geçişi yok. Bu yüzden su geçişi görülmektedir. Burada nedir? Bakalım şeklimize. Burada bu sağ kısımda %60 glikoz çözeltisi, solda ise %20 glikoz çözeltisi mevcut. Normalde eşit miktarda bunu ayarlıyoruz deney öncesi. Serbest bıraktığımız zaman buradan dediğimiz gibi molekül hareketi olamayacağı için, madde hareketi olamayacağı için maddenin az yoğun olduğu ortamda bulunan su daha fazladır. Burada suyun miktarı çoktur. Su kendi çok yoğun olduğu ortamdan az yoğun olduğu ortama doğru bir hareket edecektir ve buradaki denge bozulacaktır. Buradaki su miktarı azalacak, burada kovdaki su miktarı ise artacaktır. İşte biz bu harekete ozmoz adını veriyoruz. Suyun yarı geçirgen zardan difüzyonuymuş bu. Ozmozla alakalı bir başka kavramımız var. Ozmotik basınç. Özellikle bu bitkilerde görülen önemli hayati öneme sahip bir durum. Nedir bu? Bitki özellikle kök hücreleri tarafından topraktan su emmek ister. Bu topraktan suyu almak çok zordur. Bu yüzden bitki kökleri madde miktarını arttırarak, yoğunlaştırarak topraktan suyu emmek ister. Bu sayede madde miktarını yoğunlaştırdığı için köklerde bir ozmotik basınç oluşur. Bu basınçla topraktan suyu çekebilir. İşte bu ozmotik basınç dediğimiz olay da bu şekilde cereyan ediyor. Dediğimiz gibi çok önemli bir işe yarıyormuş. Bitkilerin topraktan suyu emmesini sağlıyor.
Biz bu ozmotik basınca ve bu hücrelerin bulunduğu ortama göre konsantrasyonlarına göre çözeltileri gruplandırıyoruz. Şimdi ilk önce diyoruz ki hipotonik çözelti çözünmüş madde miktarı hücreden az ise bu ismi alıyormuş. Çözünmüş madde miktarı hücreden az olması ne demek? Hemen altında birinci şeklimize bakıyoruz. Hücrenin kendi yoğunluğu, madde yoğunluğu bulunduğu ortamdan daha fazladır. Ve bu şekildeki bir hücreyi hipotonik bir ortama bıraktığımız zaman hücre su alarak şişecektir. Burada zaten ismini de tanımladığımız gibi deplazmoliz olayını burada da ismini de verebiliriz. Birazdan anlatacağız. İkinci ortam izotonik çözelti, izo eş manasındadır. Hücre ile bulunduğu ortamın madde yoğunluğunun birbirine eşit olduğunu gösterir. Burada hücre herhangi bir değişikliğe gitmez. Üçüncüsü hipertonik çözelti. Hipertonik çözelti ise bulunduğu ortamın çözeltinin hücreden daha fazla madde miktarına sahip olması. Bu ortama ise hipertonik çözelti diyoruz. Şimdi biz hücreleri bu ortamlara bırakırsak ne olur? Öncelikle birinci şekle baktığımızda hücrenin madde miktarı bulunduğu ortamdan daha fazla. Hücre daha yoğun. Ne olacak şimdi? Bir ozmotik basınç oluşacak hücrede ve suyu çekecek, emecek. Suyu emen hücre ne olacak? Hayvan hücresi ise şişmeye başlayacak. Bu olaya biz işte bu şişme olayına deplazmoliz adını veriyoruz. Hücrenin su alarak şişmesi olayı. İkinci ortamda izotonik çözeltiye bir hücreyi bırakırsam eğer, hücre ile bulunduğu ortamın yoğunluğu birbirine eşit olduğu için hücre herhangi bir şişme ya da büzülme gibi bir olaya maruz kalmaz. Yapısı, dengesi bozulmaz. Üçüncüsünde hücreyi hipertonik bir çözeltiye bırakırsam, yani hücreye bıraktığım ortam daha yoğun bir yapıya sahipse bu kez bulunduğu ortam hücreden su çekmek isteyecek. Ve bu yüzden de hücre büzülerek küçülmeye başlayacak. Buna da biz ne diyeceğiz? Plazmoliz adını vereceğiz. Yani hücrenin su kaybederek büzülmesi olayı. Evet, şimdi buradaki kavramlardan bir diğeri hemoliz. Az önce söylemiştik. Deplazmoliz neydi? Hücrenin hipotonik ortama konulması sonucu su alarak şişmesi. Eğer bu hücre hayvan hücresi ise, yani hipotonik ortama konuldu, su aldı, şişti. Eğer bu hücre hayvan hücresi ise onu koruyan bir hücre çeperi bulunmadığı için bu şişme sonucunda hücre patlayıp ölebilir. Bu olaya da biz hemoliz adını veriyoruz. Yani hücrenin aşırı bir şekilde deplazmoliz olması sonucu patlayıp ölmesi. Bu olaya hemoliz adını vereceğiz. Yine bu olayla ilgili bir başka kavramımız turgor. Bitkilerde görülen bir olaydır bu da yine. Bitkilerde özellikle hücre çeperinin varlığı Bu hücre çeperinin varlığı su alarak şişen hücrenin hücre çeperine bir basınç uygulamasına sebep olabilir. Tabi bu karşılıklı olarak da hücre çeperinde sitoplazmaya doğru bir basınç oluşturmasına sebep olur. İşte oluşan biz bu basınca, hücre duvarı tarafından sitoplazmaya yapılan bu basınca biz turgor basıncı adını veriyoruz. Bu da özellikle ne işe yarıyor? Bitkiler açısından ne gibi bir önemi var? Bitkilerin hücrelerinin şekil almasını ve bitkilerin dik durmasını sağlar. Özellikle tek yıllık otsu bitkileri düşündüğümüz zaman bu bitkilerin dik durarak yukarıya doğru yönelmesini sağlar. Zaten bitkiye su vermediğiniz zaman da ilk fark ettiğiniz şey nedir? Hemen yapraklarının ya da bitkinin boyunun eğilmeye başlaması. İşte su azaldığı zaman turgor azalıyor. Bu yüzden de bitki eğilmeye başlar diyoruz. Evet, buraya kadar anlattıklarımız enerji harcanmadan pasif bir şekilde yapılan taşımaydı. Şimdi ise aktif taşımaya geçiyoruz. Aktif taşıma ise ATP harcanarak, enerji harcanarak hücrelerin madde ihtiyaçlarını karşılamasıdır. Burada diğerinde ne demiştik? Maddenin çok yoğun olduğu ortamdan az yoğun olduğu ortama diye bir kuralımız vardı. Burada ise tam zıttını düşünebiliriz. Gerçi ortam derişiğinin de çok önemli değil. Madde, hücre ihtiyaç duyduğu maddeleri ortam yoğunluğuna bakmaksızın enerji harcayarak, ATP harcayarak bulunduğu ortamdan taşımak ister. Biz bu olaya aktif taşıma diyoruz. Şimdi aktif taşıma öncelikle canlı hücrelerde gerçekleşmesi lazım. Çünkü neden? ATP harcıyoruz. İkincisi enzim ve taşıyıcı proteinlerden yardım alınarak yapılan bir yolmuş. Bunun için dediğimiz gibi ortamın çok yoğun, az yoğun olmasının bir önemi yok. Hücre kendi ihtiyacı duyduğu herhangi bir molekülü ortamda az da olsa kendi içerisine aktif taşıma kullanarak alabilir. Bunun dışında aktif taşıma yine enerji harcanarak yapılan başka yöntemler de vardır. Nedir bunlar? Endositoz ve egzositoz kavramları. Şimdi endositoz zaten adı üzerinde sitoz hücre, endo iç, yani hücre içine doğru yapılan madde taşınımı. Yalnız bu endositozda nasıl bir durum var aktif taşımadan farklı olarak? Aktif taşıma zardan geçebilen küçük moleküller için geçerliydi. Endositoz ise zardan geçemeyen büyük moleküllerin hücre içerisinde alınması durumudur. Burada yine ATP harcıyoruz. Fakat kendi içinde iki grupta inceliyoruz biz endositozu. Nedir onlar? Birincisi fagositoz. Fagositoz büyük ve katı moleküllerin hücre içine alınmasıdır. Burada uygulanan yöntem nedir?
Hücreler yalancı ayaklar oluşturarak besin molekülünü sarar. Sardıktan sonra koful oluşturarak bu kofulu hücre içerisinde bu şekilde alır. Yani bir besin kofulu oluşumu görülüyor burada. Tabii hücre içine alınan bu besin kofulu daha sonra lizozom organeliyle birleşerek sindirimi gerçekleştirilir. İkinci yöntem ise pinositoz. Bu da büyük moleküllü sıvıların hücre içine alınmasıdır. Yalnız burada yalancı ayak oluşumu yoktur. Nasıl bir olay var? Sıvı moleküller mesela bir yağ damlası hücre zarına dokunduğu zaman hücre zarından içeriye doğru bir çöküntü, bir cep oluşur. Bu cebin içerisine giren sıvı molekül daha sonra yine etrafı çevrilerek koful haline getirilir ve hücrenin içerisine alınarak işlem tamamlanır. Yine parçalanacak bir yapıysa lizozomla bu işi halledilir. Son olarak aktif taşımanın en sonucu, yani enerji harcanarak yapılan son taşıma egzositoz. Burada egzo dış, sito hücre demektir. Yani hücre dışına yapılan taşımalardır. Bu da neler bunun içerisine girer? Hücre içerisinde üretilen enzim, protein gibi maddelerin hücre dışına taşınması veya hücrede oluşan atık moleküllerin hücre dışına taşınması olayıdır. Burada yine koful oluşumu görülür. Öncelikle hücre içerisinde bir boşaltım kofulu gibi bir koful oluşturulur. İçerisine istenilen malzemeler konulur. Daha sonra bu koful hücre zarına taşınarak birleşir ve o cep açılarak içerisindeki maddeler hücrenin dışına doğru aktarılır. Diyerek konumuzu burada bitiriyoruz. Arkadaşlar sizin evde mutlaka konu tekrarı yapıp bu pekiştirmek için soru çözmenizi de tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere.